Herkese yeniden merhaba. İsmim Dilek Büşra Taşkıran. Beni Instagram'da numerolojiyle Yaşam adresinden bulabilirsiniz. Bugün sizlerle yeni bir formata başlangıç yapmak istiyorum. Bugün zaten aynı zamanda başlangıçlar günü. Dolayısıyla bu serimizin de devamının geleceğine inanıyorum ben. Bugün başlıktan da görebileceğiniz gibi bazı ünlülerimizin ilişki analizini numerolojik açıdan değerlendireceğiz tabii ki. Bakalım hem elementlerine bakalım, tartışmalılar mı yoksa çok mu tutkulu bir aşkları var? Bunların hepsini bir gözden geçirelim. Evet, hazırlıklarımı da yaptım. Birçok notum var bu kişilerle ilgili. Hepsini sizlere aktaracağım. Ee, ilk çiftimiz Kaan Yıldırım ve Hadise. Kaan Bey yirmi dört on iki bin dokuz yüz seksen altı doğumlu diye buldum. Hadise de yirmi iki on bin dokuz yüz seksen beş doğumlu. Buna göre Kaan Bey'in e, elementlerine baktığım zaman kendisi çok aşırı fazlasıyla baskıcı bir karaktere sahip. E, kendisi ilişkide baskın olmak ister. Günlük yaşamındaki ilişkilerinde de bu arada baskın bir insan olduğunu görüyorum. Elementlerine baktığım zaman hava, su ve toprak elementleri hiç bulunmuyor ve ateş elementi altı rakam bulunmaktadır. Yani aşırı fazla bir ateş elementi etkisinde yaşıyor kendisi. Bu ateş elementinin fazlası olması sebebiyle Kaan Bey'de aurasının aşırı bir çekicilik, bir karizmatiklik vardır. Bu da kendisini zaten gördüğü için aşırı bir özgüveni olduğunu düşünüyorum kendisinin. Ateş elementi fazla olan kişilerde biraz böyle ani öfke patlamaları da görebiliriz ara sıra. Ee, bunu bu enerjiyi akıtmaları için, bu fazla enerjiyi akıtmaları için ateş elementi fazla olan kişiler mutlaka spora yönelmeliler ki o enerjiyi akıtabilsinler. Yoksa bu enerjiyi, bu yıkım gücünü birbirlerinde kullanırlar. Evet, Kaan Bey'in hava, su ve toprak elementleri hiç bulunmuyor dedik. Dolayısıyla buradaki eksikliği tamamlayabilecek ilişki gerekmektedir kendisine. Buradan şunu yola çıkabiliyoruz. Hemen notlarıma da bakıyorum tekrardan. Hava elementi eksikliğinden dolayı karşısındaki insanla kesinlikle iletişim kurabilmeli. Yani karşılıklı bir iletişimde al- alma verme dengesini sağlayabildiği ilişkilerde mutluluğu bulurlar. Ateş elementi fazlalığından dolayı duygusuz görünebilirler. Su elementinin eksikliğindense kendi duygularını çok fazla yansıtamayabilir, dışa vuramayabilir. Dolayısıyla karşısında ilişki yaşayacağı kişi de kesinlikle duygularını rahat rahat ifade edebileceği ve karşısındakinin de kendi duygularını rahatça ifade edebileceği ilişkileri tercih etmelidir.
Ve Kaan Bey'in son olarak toprak elementi eksikti. Dolayısıyla ilişkilerinde güven duygusunu arıyor olabilir, güven eksikliği yaşıyor olabilir. Dolayısıyla da güven ve sabitlik ve tutarlılık gördüğü herkesle düzgün bir ilişki yaşayabilir. Hadise Hanım'a geldiğimizde ise Hadise Hanım'da Kaan Bey'in zıttı olarak gerçekten aşırı bir edilgenlik söz konusu. Ee, aslında bu iyi bir şey çünkü iki tarafta baskın karakter olsaydı çok daha zor olur, olurdu. Her ikisi de bu sefer ego savaşına girerlerdi. İkisi de edilgen olsaydı bu sefer de iletişimsizlik gerçekleşirdi aralarında. Ancak birisi baskın, birisi edilgen olduğu zaman birisi daha ılımlı gider, birisi de dediğim dedik olur. İkisi birbirini törpülemeye çalışabilirler. Bu açıdan gayet uyumlu buldum. Hadise Hanım'ın elementlerine geldiğimizde ise tabii ki Kaan Bey'e göre daha dengeli bir element durumu var. Çünkü hiç değilse her elementin destekleyen rakamı bulunuyor. Ama tabii ki kendisinde de desteklenmesi gereken yerler mevcut. Şimdi o, e, o kısma da geçelim. Hadise Hanım'ın hava elementi dört tane, su elementi iki tane, ateş ve toprak elementleri de birer adetten oluşmaktadır. Burada baktığımız zaman şu şekilde görebiliriz. Hadise Hanım'ın hava elementi tarafından fazlaca baskın olması sebebiyle kendisi de çok eğlenceli, çok e, konuşmayı seven, sevecen, duygusal bir yapıya sahip olduğunu zaten ekranlardan da görebiliyoruz. Bu da hava elementi olmasından kaynaklıdır. Hadise Hanım'ın ateş ve toprak elementi de az sayıda bulunduğu için kendisi de yine toprak elementinden kaynaklı e, güven duygusu problemi yaşıyor olabilir. Dolayısıyla karşısındaki kişiden güven duyduğu takdirde bir ilişkide mutluluk, e, mutluluğu yakalayabilir. E, ve ateş elementi eksikliğinden ise tutku eksiktir. Yani karşı taraftan da tutku bekler. Şimdi şöyle bir baktığım zaman ilk etapta daha ilişkilerinin analizine geçmeden önce aslında karşılıklı olarak mesela e, Kaan Bey'in hava elementi hiç bulunmuyor ama Hadise Hanım'ın hava elementi dört adet var. Dolayısıyla Kaan Bey'e Hadise Hanım destek vermiş olur. Yine aynı şekilde su elementi de iki adet var. Kaan Bey'in su elementi de yok. Dolayısıyla buradan bir destek olabilir. Ama tabii ki dediğim gibi mesela toprak elementi ikisinde de eksik. Dolayısıyla ikisi de güven, birbirlerinde güveni çok ararlar. Ee, şimdi ilişkilerine de bakacağım. İlişki analizlerinde de bir bakacağım. İlişki pin kodlarında da eğer bu konuda güven sıkıntısı varsa biraz onları zorlayabilir. Ama Kaan Bey'in mesela ateş elementi altı adetken Hadise Hanım'da bir adet. Kaan Bey de tutkuyu Hadise Hanım'da destekliyor. Bunu bu şekilde şu anlık yorumlayabiliriz.
Hadise Hanım ve Kaan Bey'in ortak ilişki pin kodlarına geldiğimizde ise baskın mı edilgen mi olarak baktığımda bu ilişki daha çok edilgen. Yani ne kadar Kaan Bey çok baskın olsa bile daha uyumlu yaklaşıyor Hadise Hanım'a diye görmekteyim. İlişkilerindeki hava elementi iki, su elementi üç, ateş elementi bir ve toprak elementi üç adet bulunuyor. Yani ilişkilerine su ve toprak elementi götürmektedir. Su elementinden dolayı birbirlerine karşı duygusal ve sevecen yaklaştıklarını varsayıyorum. Toprak elementinden dolayı da aslında birlikte bir uzun süreçli, yani örnek vereyim, ilişkilerinde on yıl sonrasının bile nasıl olması gerektiğini planlayan insanlar olduğunu düşünüyorum ben. Aslında bu da şöyle ilişkiler açısından çok iyi. İkisinin de, yani Kaan Bey'in de Hadise Hanım'ın da toprak elementleri eksik bulunduğu için kendi ilişkilerinde toprak elementinin baskın olması kendileri için çok iyi. Bu açıdan ikisi de desteklenirler. Bekledikleri ilişkiyi bulduklarını varsayıyorum ben. Bu ilişki için kesinlikle ben duygusal anlamda birbirlerine bağlı olduklarını, bir yapıştırıcı gibi birbirlerine bağlandıklarını, aşkla bağlandıklarını kesinlikle düşünüyorum. Ancak bu ilişki için maddi varlıklar kesinlikle önemlidir. Bu iyi anlamda şu şekilde, eğer evlenip de veya evlenmeden de olur, hiç fark etmez. Herhangi bir maddi varlık, geleceklerini garanti altına alan e, maddi varlıklar biriktirdikçe bu ilişkide birbirlerine daha çok bağlanırlar. Ama şurası ince bir çizgidir. Kesinlikle maddi varlıkları fazla sahiplenici olmamalılar. Yoksa benim evim, benim malım, benim eşyam olunca oraya kesinlikle ayrılık girer. Bunun dışında cinsellik kesinlikle var ve ten uyumu kesinlikle var. Bu konuda da e, çok iyiler. Güven ve sadakat de var bu ilişkide. Aynı zamanda e, tartışma rakamı da bulunuyor ama bu tartışmalar ufak tefek e, tartışmalara sebep ol-, olabilecek kadar bir tartışma rakamı var. Bunun dışında hani, e, egosal bir tartışma olacağını ben düşünmüyorum. Yani aslında gayet uyumlular. Eğer e, ayrıldılarsa kesin bir şey var mı yok mu ben şu an bilmiyorum. Ayrıldılarsa üzülürüm çünkü aslında e, Kaan Bey'in bu kadar baskınlığına ancak Hadise Hanım gibi bu kadar edilgen, ılımlı, edilgen derken pasiflikten bahsetmiyorum bu arada, ılımlı, daha uyumlu e, olmasından bahsediyorum. Ancak bu kadar Hadise Hanım kadar edilgen yapıdaki bir insan kendisini tamamlar. Evet, araya bir de Justinbieber ve Hailey Bieber'ı almak istiyorum. Ee, şimdi Justin Bieber'a baktığım zaman tamamen kendisi baskın bir karakter. Ee, Hailey Bieber ise hem edilgen hem baskın, yani ikisi çok dengede. Yani bu nasıl davranacağını biliyor demek oluyor. Yeri geldiği zaman baskın davranıyor, yeri geldiği zaman da ılımlı bir insan oluyor diye görüyorum. Ee, Justin Bieber'ın hava elementi üç, üç adet, su elementi bir adet, ateş elementi iki adet ve toprak elementi de iki adet.
Hailey Bieber'ın ise hava elementi bir, su elementi iki, ateş elementi iki ve toprak elementi üç adettir. Şimdi burada baktığımız zaman yine Justinbieber hava elementinden e, kaynak almakta. Hailey Bieber ise toprak elementinden destek almakta. Justinbieber hava elementinden destek aldığı için konuşmayı seven, sosyal, canlı, heyecanlı, cesaret, cesaretli bir insan olduğunu görüyoruz. Hailey Bieber ise toprak elementinden aldığı destekle daha yatırımcı kişidir. Daha on yıl sonrasını bile hesaplayan, garantici bir insandır diyebilirim. Justinbieber ve Hailey Bieber ilişkisine baktığım zaman da ise ilişkilerindeki pin koduna göre daha çok edilgenler. Yani yine birbirlerine ılımlı ve uyumlular. Çok fazla baskıcılık ve e, despotluk bulunmuyor ilişkilerinde. Ancak ilişkilerinde su elementi eksikliği bulunmaktadır. Su elementi eksikliğinden kaynaklı da birbirlerine karşı duygularından daha çok bahsetmeliler. Bir şeye alındılar mı onu o anda çözüp halletmeliler. Veya o anki ne hissettiklerini birbirlerine açıkça söylemeliler. Böyle inat vesaire çok fazla aralarında bulunmamalı. Dediğim gibi bu ilişkide inatçılık olmamalı. Sen şunu yaptın, ben bunu yaptım gibi inatlaşmalar bulunmamalı. E, tartışmalar olsa bile bu ilişkinin affedici, karşılıklı olarak birbirlerini sürekli affettikleri bir ilişki olduğunu düşünüyorum. Ve biraz da olsa içlerinde bir ticari bir birliktelik olduğunu da e, düşünüyorum açıkçası. Ve geldik son çiftimize, Kerem Bursin ve Hande Erçel çiftimize. Son dönemlerin en çok konuşulan isimleri ben de merak ederek baktım açıkçası kendi ilişki analizlerine. Şimdi Kerem Bey'e baktığımızda böyle bakıyorum, notlarıma bakıyorum aynı zamanda yanlış bir bilgi vermemek adına. Ee, Kerem Bey'e baktığımız zaman Kerem Bey daha edilgen yapıda bir beyefendi. Ee, yani ilişkilerinde daha uyumlu, hatta insani ilişkilerinde uyumlu bir insan gözükmekte. E, hatta şunu söyleyeyim, elementsel olarak da gayet dengeli gözüküyor. Hava, su ve ateş elementleri iki adetten, iki adet rakamdan bulunuyor. Toprak elementi ise üç rakam, üç adet rakamdan oluşmakta. E, toprak elementinin fazla olması sebebiyle daha geleceğe yatırımcı ve geleceğini garanti altına almak isteyen, ayakları yere sağlam basan biri olduğunu görüyoruz. Hava, su ve ateş de gayet dengeli. İki rakam bulunmasını zaten bekliyoruz her elementin. O yüzden kendisi gayet dengeli. Hande Hanım'a geldiğimizde ise Hande Hanım'ın da baskın ve edilgen karakter olarak baktığımız zaman Hande Hanım da aynı Hailey Bieber gibi çok dengede. Yani yeri geldiği zaman baskın, yeri geldiği zamansa daha ılımlı yaklaşan biri olarak görüyorum. Ee, Hande Hanım'ın hava elementi bir adet, su ve toprak elementi iki adet, ateş elementi de üç adet rakamdan oluşmakta.
Hande Hanım'ın ateş elementi ağırlıklı bir karakteri var. Buradan da kendisinin karizmatik bir aurası olduğunu görüyoruz. Ee, çekici bir yapıya sahiptir ve bunun da farkındadır. Bazen ani öfke patlamaları yaşıyor olabilir. Ama daha çok e, böyle orta karar bir insan olduğu için bunu yerinde tuttuğunu düşünüyorum ben. Bunun dışında hava elementi eksikliği olduğu için e, kesinlikle iletişimde bulunduğu ilişkiler daha önemlidir kendisi için. Örnek vereyim, e, her duygusunu, her şeyi, her türlü bilgiyi karşılıklı alışveriş yapabildiği zaman o ilişkide mutluluğu bulur. Bu şekilde bir karakteri vardır. Şimdi ikisinin ortak ilişki pin koduna geldiğimde ise bu ilişki baskın bir ilişki. Yani biraz böyle aralarında kavgalar, tartışmalar oluyor olabilir. Bu da onları biraz birbirlerine bağlıyor olabilir diye düşünüyorum. Ee, burada baktığım zaman hava elementi üç adet, su elementi iki adet, ateş ve toprak elementleri birer adet bulunmakta. Biraz tartışma rakamları fazla bulunuyor. Ee, eğer burada dikkat edip saygı çerçevesini aşarlarsa bu ilişki kesinlikle biter. Ama dengede tutarlarsa, birbirlerine saygıda kusur etmezlerse, karşılıklı olarak bahsediyorum bunu, bu ilişki devam eder. Biraz bu ilişkide güç oyunu var maalesef ki. Benim dediğim olacak e, otoritesini görüyorum. Hep benim dediğim olmalı konusundan vazgeçtikleri an çok e, mutlu olabilirler kesinlikle. Şimdi bu ilişkide baktığım zaman ateş ve toprak elementi eksik, yani tutkularını daha fazla canlı tutmalılar. Belki yatak odalarında daha canlı, daha sıcak renkler kullanmalılar. E, mumlar kesinlikle yanlarında bulunmalı. Toprak elementi eksikliğinden de biraz e, ilişkilerinde güven problemi yaşıyor olabilirler. Güven problemini, ilişkilerindeki bu bağlanma problemini çözmeleri gerekmekte. Hava elementinden destek alıyor ilişkileri. Hava elementinden destek aldıkları için de ilişkilerinde sosyaller ve arkadaş gibiler. Bu onları birbirine en çok bağlayan, yani birbirlerine keyif alıyorlar. Bu birbirlerini en çok destekleyen sebeplerden biri diye düşünüyorum. Ee, özellikle iki taraf için de cinsellik önemli bir unsur. Ee, ilişki pin kodlarında bu bulunmuyor. Dolayısıyla da biraz zaten e, tutku, yani ateş elementleri de düşük olduğu için biraz bu konunun üzerine gidebilirler diye düşünüyorum. Ama e, genel olarak baktığımda e, uyumlu olabilirler ama kesinlikle benim dediğim olmalı, benim dediğim yapılacak konusunda eğer uyumu sağlayabilirlerse, yani bir güç oyunu haline getirmezlerse bu ilişkiyi gayet mutlu ilerleyebilirler. Evet, ben bu videomda üç ünlü çiftimizi Numerolojik olarak analizlerini yaptım. Dilerim beğenmişsinizdir. Yorumlarınızı lütfen aşağı yazarsanız çok sevinirim. Sizce gerçekten de bu şekilde mi görünüyorlar dışarıdan yoksa nasıllar? E, bilgi alışverişi yapmış oluruz. Ayrıca bir sonraki e, bu tarz videomda kimlerin olmasını isterseniz, sadece böyle ünlü kişilerin değil, influencerların da olabilir, youtuberların da olabilir. Kimleri isterseniz bilgi verirseniz onları da tabii ki araştırıp yapmak isterim. Şimdiden çok teşekkür ederim. Eğer bu videoyu buraya kadar izlediyseniz çok teşekkür ederim. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Sevgiyle kalın.